MasterChef'te bu haftanın dış çekimi Adana'da yapıldı. Şefler yarışmacılardan yüksük çorbası, peynirli sıkma, sarımsaklı köfte, Adana kebabı ve taş kadayıf istedi. Emre'nin kebabı tavada pişirmesi Mehmet Şef'in gözünden kaçmadı. Adana kebabına limon sıkılır mı, sıkılmaz mı tartışması yine geceye damgasını vurdu. Nefes kesen dokunulmazlık mücadelesinde haftanın son oyununu kazanan takım mavi takım oldu. Kaybeden kırmızı takım bireysel dokunulmazlık oyunu oynamak için yeniden karşı karşıya geldi. Şefler yarışmacılardan sıfır atıkla yaratıcı tabaklar çıkarmalarını istedi. Zorlu mücadelenin ardından en iyi tabağı çıkaran isim Ezgi oldu. Ezgi direkt potaya Nevzat'ı gönderdi. Somer Şef Nevzat'ı tatlı bir dille uyardı. Seni son günlerde boş vermiş olarak görüyorum. Buraya kadar geldiğin emeğine yazık. Bir an önce kendini toparlaman lazım dedi. Yarışmacılar ikinci adayı belirlemek için oylarını kullandılar. Haftanın son eleme adayı Emre oldu. Sizce eleme potasına gitmeyi Emre hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.